Ve haber ajandasının bu noktasında Düzce'ye çevireceğiz kameralarımızı. Batı Karadeniz'in Efes'i olarak bilinen Konuralp Antik Kenti arkeolojik sit alanı ilan edildi. Muhabir arkadaşımız Birgül Yazıcı o noktada bizi bekliyor. Hemen dönelim kendisine. Birgül Yazıcı, e, bulunduğun yerden hangi detayları paylaşacaksın bizimle?
Aslı Noyan, senin de söylediğin gibi bulunduğumuz bu nokta Batı Karadeniz'in Efes'i olarak biliniyor. Ve e, bulunduğumuz bu nokta Prusias ad Hypium Antik Kenti. bin üç yüz yirmi üç yılında Orhan Gazi'nin komutanlarından Konuralp Bey tarafından e, Osmanlı topraklarına katılmış bir bölüm ve bu yüzden de aslında Konuralp Antik Kenti olarak da biliniyor. Burada devam eden arkeolojik çalışmalar var ve bu arkeolojik çalışmalar neticesinde bulunduğumuz nokta kentsel arkeolojik sit alanı ilan edildi ve bu, bulunduğumuz bu noktanın tarihi milattan önce üçüncü yüzyıla kadar dayanıyor. Biz antik kentin içerisinde yer alan bir antik tiyatronun sahnesinden, antik tiyatronun kalbinden yayın yapıyoruz. Burada Düzce Belediyesi'nin katkıları ve Müze Müdürlüğü'nün desteğiyle altmış beş kişilik bir ekip çalışıyor. Kazı çalışmalarının yanı sıra çıkarılan her bir eser titizlikle temizleniyor, tasniflendiriliyor ve ardından da yayına hazır hale getiriliyor. altmış beş kişilik bir ekip çalışıyor demiştik ama biraz e, tiyatrodan da sizlere bahsetmek istiyorum. Bulunduğumuz bu antik kent e, yaklaşık on bin kişinin e, oturma alanına sahip bir kapasitede dizayn edilmiş. Yaklaşık on bin kişiye hizmet veriyordu e, zamanında. Şu an kameraman arkadaşımdan oturma alanlarını ekranlarınıza getirmesini rica edeceğim sizlere. E, oturma düzeninde bir mobilya, e, bir dekorasyon havası katılabilmesi için merdivenlerin hem sağ ayağına hem de sol ayağına bir aslan ayağı ve e, aslan pençesi motifi e, dizayn edilmiş. Her bir pençe, her bir motif de aslında farklı farklı şekillerde. Bu yüzden de e, bu aslan pençelerinin farklı e, mimarlar tarafından e, hazırlandığını ve yapıldığını sizlere söyleyebiliriz. E, tiyatronun içerisinde aslında bir su kanalı da bulunuyor. Tam sahnenin göbeğinde yer alan su kanalı antik kent, antik tiyatrodan antik kente doğru bir su geçişi sağlıyor. Hali hazırda bu su, su debisinin az olduğunu söylesek de e, kanal çalışmalarıyla birlikte onun da gün yüzüne çıkarılacağını hatırlatalım. Düzce'den şimdilik aktaracaklarımız bu kadar.